Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün bazı karakterleri bin kupa yapmaya çalışacağız. Ama hileli arkadaşlar. Hilesiz diye anlamayın. Zaten hilesiz de yapmam imkansız. Şimdi hemen yapalım. Surge'ü inşallah yapabiliriz. Güzel takım geldi. Harita değişmiş. Ve tak tak tak. Uuu, değmedi. Ah, çok kötü oldu. Neyse ben şunu alayım. Şöyle atayım. Nasıl ya? Arkadaşlar tuttu ya. Barro. Of. Ah be. Ya al işte ya. Boşuna duvara açtı ya. Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Yetişemiyordu ki mermi. Of, çok sinir bozucu ya. Al böyle öldürsünüz. Şu gebersin. Abi Emzi de gebertsek gol, goldü ya. Oha, duvarın arkasından vuruyor. Oha arkadaşlar ya. Şunu aldım. Hadi ya, hiper şarjım da olacak. Süper dolu. Nasıl? Oha, öldürmem gerekti. Kaç vuruyor arkadaşlar bunun ultisi? Öldürmem gerekti. dört bin vurdu. Nasıl ya? Sonuçta çok yavaş karakter. Aa, çok sinir bozucu. Hadi gol mü? Of ya, gol değil. Bunu kaybettik.
Arkadaşlar bin kupa yapmaya devam edeceğim. Şimdi hemen tek hesaplaşmaya girelim. Hazine avı. Güzel harita. İnşallah birinci olabiliriz. yüz elli kutu, kupa gelecek. Hadi bakalım. Of ya, direkt emz olması çok kötü. Gıcık ya, yükümü aldı. Biliyor ki benim burada olduğumu. Gelmiyor ki korkak. Tavuk. N P C ya. Oynamıyor lan. Enayi. Ölmem bundan. İnşallah birinci olabiliriz. O kit. Of ya, yenildik. Neyse dördüncüyüz. Hadi ya, birinci olsak dokuz yüz olacak. dokuz yüz yirmi kupa. Çünkü birinci olunca yüz elli kupa geliyor. Tak tak tak. Şuradan sektirip vursam. Ah be, değmedi. Neyse boş verin. Search for the rain. O Frank. Bir yerde birisini gördüm. Ama yok burada. Olabilir. Yok burada da. Oha, hesaplaşmaya kaldık. Hesaplaşalım bakalım. Ulti kasıyor olabilir. Nereden mi nerede ya? Nerede bu ya? Bulamıyorum. Aa. Of ya, yenildik. Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni bir tane maça girdim. Aa, ikimiz de Surge'üz. Tamam, hadi şu yükü alalım. Hemen hızlıca tak. Bu video bu arada arkadaşlar YouTube'da tabii ki de yayınlanacak. Ortası cennet. Colt da cennete direkt balondu. O Colt beni öldürebilir. İmkansız diye bir şey yoktur arkadaşlar bu hayatta. Oha, Mortis nasıl öldürdü? Mortis beni öldüremez. Oha, on yük olmuş. Şimdi bitti. Oo shit. Ah ya, kaybettik. Neyse olsun. Of ya. Her kaybettiğimde başka haritaya gireceğim. Altın kol geçiti olsun. İnşallah bin kupa yapabilirim. İnşallah yenebiliriz. Hadi bakalım. Oha, gasmış. Kaç vuruyor ya? <coughs> Pardon arkadaşlar, birazcık öksürüğüm var. İnşallah yenebilirim. Hadi bakalım. Ya of ya, boşuna aksesuarımı da bitirdi. Ya gıcık ya. Of ya. Oynasana. Arkadaşlar Mortis oynamıyor ki. Öldün, çık. Dım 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 dım. Süper Surge. Tak. Şurada. Buradan bizi öldürebilir. Aa. Duvarın içinden geçiyor muydu ya? Vallahi onu hatırlamıyorum. Geçmiyordu diye biliyorum. Sanırım yeni özellik.
Bunu öldürdük. Hadi hiper şarj ulti gelir mi? Hadi bir vuruş. Oy. Hiper şarj, süper şarj. Nasıl ya, benim öldürmem gerekti. Yes, bunu kazandık. Gene bir el daha oynayacağım. Arkadaşlar yarın da video atabilirim. Buna ne kadar beğeni geliyorsa ona bağlı. Edgar burada ya, biliyordum. Neyse ultimizi kastık. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyor. Başladık arkadaşlar. Ah ya. Ah be arkadaşlar ya. Bir saniye geliyor. Arkadaşlar kaybettim. Of ya. Keşke kaybetmeseydim. Şimdi başka harita seçelim. Çarpan ateş. Çapraz ateş olsun. Aha da maç başladı. Şimdi arkadaşlar inşallah kazanabiliriz. Kazanamazsak çok kötü olur. Şu Max gelsin. Çok iyi olur. Öldürürüm onu aksesuarla. Hadi ya. Birisi gelsin buraya. Of! Hadi birisi gelsin. Uy! Çok iyiydi. Of ya. Uy! Hep öldürebilirdi. Hop, şunu aldım. Yıldız bende, herkes benim peşimde. Enayi Mortis. İnşallah yenebiliriz yani. Yenersek çok iyi olur. Şu an kaybediyoruz, yeniyoruz. Of ya. Keşke buraya geçmeseydim. Uy. Ne kadar uzak ya menzili.
Ya bir yakalasam. Surge de çok yavaş bir karakter ya. Of. Net kaybettik ya. Arkadaşlar kaybettik ya. Çok kötü oldu. Yeni bir tane haritaya geçiyoruz. Vur kaç. Video çok uzun oldu arkadaşlar. O yüzden kapatıyorum. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı açmayı unutmayın. Görüşürüz.